Evet arkadaşlar, Macera Adası 7. bölüm hoş geldiniz. Videolarımı izledim. Yani çok az abonemiz var. Yani bekleyin birazcık şimdi. Bu arada canlı yayındayız yani. Canlı yayını yeni açtım. Bayağı bir uzun sürecek. Şu an sabah ya. Saat şu an 5.30. Yani 5.30'da 8'e kadar pro takımına girelim. Ve başlayalım bebeğe bebeğe chat. Aboneleri göreyim. Yani aboneleri görmezsem olmaz. Yani abone olursanız çok sevinirim. Şu an çıplaktayız. Çıplakları pılmışlar. Günüm var mı benim ya? Yağmacılar bastı. Hop. Lan. Hop hocam. Hop. Alo. Hayırdır? Oha. Bayrak aldım. Yuva. Bir dakika. Şimdi nerede? Yok. Tamam. Bunu buraya astık mı? Okey. Öldürdüğüm belli olsun. Bakalım başka var mı? Bir sürü tavuk yumurtası var. Tamam. Ya bir arkadaş geldiğinde şu ağaçları kaldıralım ya. Çok alan kaplıyor çünkü. Ben tek başıma bunları kaldıramam. Bak bir tane okum olsa şunu şurada indiririm de. Neyse. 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 Ne yapıyorsun atayım? Nesin arkadaş? Nasıl ya? Neyse burada. Karşı karşıya değil ama ya. Tamam. Çıkarttım sen. Geliyor mu? Lütfen gel. Yes. Bunu atalım. Tamam mı? Bunu buraya koy, eşit olsun. Ondan sonra bunu da alalım. Şuradan da bir ok mu alayım? Hatta direkt bunu alayım. Tamam. Bunu da takayım. Şey yerine ondan sonra demir kask. Tamam. Benim var büyülü hatta ya. Neyse. Burası benim envanterimde.
Bakalım ne var. Hop. Lan bunlar da baskına gelmiş ya. Dur git lan. Macera adasındayız, ölmeyeceğim. Şöyle bir challenge koyuyorum. Ölürsem yeni bir seriye başlayacağız. Yani ne söyledim size? Neydi? Tabii ki de neydi lan? Serisi miydi o? Mağara serisi. Evet, mağara serisi. Bak ben şunu öldüresim geldi. Onun için bize böyle ihtiyacım var. Bloklar da burada. Heh. Şimdi senin işin bitti kanka. Hop. Aleyküm selam. Şimdi kanka sen bir o şu indi. Tamam, sen aşağı indin ya şimdi. Aa, iskelet ölmüş ki zaten lan. Lan iskelet ölmüş ki. Tamam. Çok basitti. Vallahi da çok basitti. Neyse ben gizli base'ime gideyim ya. Şöyle şuradan arkalara gideyim. Eğer geldiğimde bir sürü yağmacı görürsem vallahi hepsini gebertirim. Ama ölürsem başka mağara serisine geçtiğimi unutursam geçmeyeceğiz artık. Ne yapalım? Yani geçmeyeceğiz. Çünkü unutursam geçmeyeceğiz. Hop hop hop. Şöyle şu taraflara. Hadi bakalım. Kaç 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 kaç. Tamam. Buradan buraya. Tamam, buradan da bismillah. Hop hop hop. Hop hop. Buraya. Tamam. Çalışma masasını buraya koydum. Burada çalışma masasına çok ihtiyacım oluyor. Süngerim de var.
Hapishanemize bakalım bir. Bir terslik var mı? Hop hop. Şunu kır ya. Bunu da buraya koy. Hop. Bakalım bir terslik var mı? Bunu kır. Tam bana gelsin. Alttan kırarsak tamam. Bakalım bir terslik var mı? Zaten eşyalarımı aldığınızda buraya kıramayacaksınız. Sanmıyorum. Bence orayı da demir olmazsa orayı dişiyle kapatırdım ama zaten oradan kaçamazlar ki, bak zıplasalar bile kaçamazlar. Şunları da, oha, ben bunlardan alırım ki. 11, 11, 11, 11. Tamam, zaten buraya iki tane yeter ki. 1, 2, sonunda hop. 11. Koy, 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 koy. Bir terslik oldu. Eğildiğim için açamadım. Hop. Şimdi bu sandığımda bir tane ok, yayım, ay okum var. Çıkalım. Dışarıda ben şeyi bekleyeceğim falan zannetmeyin. Ben dışarıda şimdi savaşa gideceğim. Annem. Gitmem lazım. Orayı düzeltemezsem ben yanarım. At çabuk gel. Koş koş koş. At koş.
Dur. Koş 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 koş. Koş kanka koş. Canım benim, canım benim, koş koş. De tıkıdık de. De. De oğlum de. Koşmamız lazım oğlum. Hızlı ol. Hızlı olur musun? Koş koş koş, zıpla zıpla. Hızlı ol artık hadi. Aslan parçası hadi. Hadi oğlum de. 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 Gıdık de. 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 Zıpla de. Zıpla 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 zıpla. Geldim işte dostum. Seni kurtarmaya. Yes yes yes. Yes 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 yes. Yes. Öbürü nerede? Dostum seni kurtarmaya. Seni kurtarmaya geldim işte dostum. 2, 3, 4, 5, 6. da boşa gitti.
Geldim işte dostum seni. Yeter artık ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi orada tabela yaptım, şey yaptım. Neyse arkadaşlar. Şaka yaptım bu arada, bu videoydu. Yani yayın değil. Yayın yakında gelecek. Geldik yanlışlıkla. Ne yaptı lan onu? Hayırdır? Aa doğru, bu benim. Gel oğlum gel. Gel. Sen benim. Yemem lazım. Buradan zıpla oğlum, zıpla. Oğlum. Ben oğlum yeter ya. De. De. Hop, hop. Hop, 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 hop. Gir bakalım. Hadi bakalım. Değil mi tıkladım. Onu çok kullanmamalıyım. Hadi bakalım. Tıkladım.
Köpekleri de yakında gezdireceğiz. Yağmalılar da ne biçim. Neyse arkadaşlar. Şu an karanlıktayız. Ama benim zaten hem ateşim var hem de meşale. Meşaleyi koyduk. Burada rahatça duracağız. Tavukları piş. Evet arkadaşlar, ben burada duracağım. Öbür videomuzda burada başlayacağız çünkü yani de duralım. Gece olunca zombiler gelmesin falan filan. Birazdan hadi bay bay.